Merhaba, ben Serap Alp. Mizu.com'da stylistim. Bugün size bohem trendine uygun dalgalı bir saç modeli yapacağım. Dalgalı derken daha tosta yakın bir saç. Sakın hani tost artık trend demeyin. Bohemle birlikte tost tekrar bizimle birlikte. Tost saçları yapmak hani ürün olarak piyasada birçok ürün var. Bu ürünlerden birisiyle saçımı yapacağım bugün. Arkasından bir küçük bir daha hareket vererek saçımı tamamlayacağım. Şimdi beni izleyin. Çok basit. Evet. Saçlarım tamam. Bir festival partisi için, herhangi bir gün için hazırım. Daha fazla etnik detaylar olması için saçlarımın önlerini örmeyi tercih ettim. Bu saç modelini yapmam en fazla yarım saatimi aldı. Bence gayet de güzel oldu. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.